Sen hep günü gidirsen bak.
Vallahi öyle aklım burada kalır gidiyor.
Abim
Abi Leyleğini gördün mü? Leyleğini de burada. Bu gördü burayı, burada yaşadı. Tabii canım, burada yaşadı.
Burada yaşıyordu, geldi orada.
Burada, burada, ev oradaydı, oradan buraya zor taşıdık. Yani böyle e, Allah rahmet eylesin. Bir işte göyrenge boya değil, o nasip olmadı. Hayatı biraz düzelttik. İşte burada kendi İvan'ı eski ambarlar falan vardı, onları çektik. Kaldırdık yerini. Havuz geldi, bahçe düzeldi. Öyle bir
Havuz da çok şahane olur.
işte hem oradan bahçenin sulamasını sağlıyoruz, hem küçük çocuklar, küçük çocuklar da giriyor.
Bahçe sulanıyor hem de serinlikli otur girer de.
Yani e, böyle güzel bir bahçe oluşturduk.
Küçüğü de girer, büyüğü de girer. İyi yapmışsın.
Evet. Ee, şuradan çekim yap abi. Şöyle şu tarafa dönün. Değerli seyirciler, şimdi İstanbul'dan e, geldik Iğdır'a. Iğdır Karakoyunlu'da Karakoyunlu Ata Ocağı'nı oluşturduk. Bu Ata Ocağı'nın oluşmasında başta Karakoyunlu halkı olmak üzere civar köylerden de büyük destekler aldık. Bunlardan birisi de e, rahmetlik Hacı Mahmut Maral amcamın çocukları oldu. Özellikle Iğbal abi, Mürsel abi, Gürsel abi hepsi e, hayatlarında olan eşyaların birçoğunu bu görmüş olduğunuz e, Karakoyunlu Ata Ocağı Müzesi'ne bağış ettiler. E, değerli misafirimiz, e, gurbette yaşayan, Almanya'da yaşayan çok değerli komşumuz Gürsel Maral Bey aramızda.
Evet.
Duygu ve düşüncelerini almak istiyoruz. Böyle geldiği zaman bu tarihi e, müzeye gördüğünde neler hissetti? Babasının, akrabalarının eşyalarını görünce.
Vallahi çok iyi hissettim. Önce selamünaleyküm diyeyim. Herkese teşekkürler ederim. Yaptığınız için gerçekten memnun oldum. Biz de oradan buraya geldik gurbetten. Köyümüzde güzel yerler görünce daha da memnun oluyoruz.
Şimdi Sefer ata, ata ocağını yapmışız ama gerçekten çok güzel. Yardımcı olanlardan Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Sağ olun.
Bizim de köyümüzde bizim de elimizden gelen desteği yapacak inşallah. Her geldiğimizde gittiğimizde de başka yerlerde de anlatacağız böyle olduğunu, güzel olduğunu. Biz de yaptığın işlerden gurur duyuyoruz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Gerçekten güzel olup köyümüzde bunun gibi daha değişik etkinlikler yapmalarını istiyoruz. Yollarda yürüdüğün zaman belediyemize de sesleniyorum. Yollarda sağda solda iki üç tane oturak yerleri koysun. Yaşlandık artık. Yürüdüğümüz zaman böyle bir dinlenerek yürümek de istiyoruz.
<laughs>
Onun için de yine de teşekkür ederim.
Evet.
Biz de gurbet zordu.
E, e,
Gurbeti çekenler bilir.
Gürsel Bey, geçmişi günümüze taşımaya çalıştık. Burada mesela e, babanız rahmetliğin kullanmış olduğu e, e, şey olsun, terazi olsun, e, carcar olsun, mehre olsun, onları mergiz gördüğünüzde ne hissettiniz?
İşte en güzeli. Evet, evet. Merkez olsun, bilmem. Bizim taşkaların tekeri de o, o tekerlerini çok iyidir hıyar yapardık satıp.
<laughs> Değil mi?
Sabahın erkenden saat dörtten kalkırdık tıkı tık tıkı tık.
<laughs>
Rahmetli Hacı Kazım Emin bağındaki olan şeyi hep ben götürerdim.
Ha.
Hacı Kerim Emin hıyarını hep ben taşıyardım Iğdır'a. Hıyar satmaya giderdik.
Allah var eylesin.
İşte o günler geçti, geçmişe dalıp gelir insan.
Böyle geçmişe götürebildiysek ne mutlu bize.
Geldiğin zaman sanki o günler bir de gözünün önüne gelir.
Çok güzel. Al, Allah sizden de razı olsun.
Allah razı olsun sizden de. Allah baban rahmet etsin.
Sağ ol. Cümle geçmişte.
Mekanları cennet olsun. Allah ananı babanı rahmet etsin.
Bu vesileyle tüm dostlara da buradan selam gönderiyoruz.
Mekanı cennet olsun. Tüm dostlara da selam gönder.
Gurbettekilere ve çevremizdeki dostlara.
Gurbettekiler de duysun. Ne zaman yolları düşse Iğdır'a uzak değil, on bir kilometre.
Evet.
Yani gelip gezebilirler. Daha iyi olur.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Sevgiler, selamlar diyelim.
Sağ olun.
Çok teşekkürler ederim.
Var olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Tüm dostları Iğdır Karakoyunlu Ata Ocağı'ndan sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'a emanet olun. Ee, baba yurtlarını, ata yurtlarını boş bırakmayın. Gelin sahiplenin.
Unutmasınlar.
Bağınızı, bahçenizi e, düzenleyin.
Evet, evet.
Gerçekten e, bu memleket, bu coğrafya bir cennete aladır. E, herkesi buradan, e, Iğdır'dan, cennet köşesinden, memleketimizin Iğdır'dan, Karakoyun'dan sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz efendim.
Hoşça kalın. Ne güzel. Çok güzel. Şimdi Maruz abi gel.
Selamünaleyküm.